Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. 2022 yılı hepinize sağlık, huzur, para getirsin arkadaşlar. Tüm dileklerim sizlerle. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah güzel bir yıl geçirmek dileğiyle diyorum. Klan Savaş Ligimizi başlattık. Hem de 3 klanımızla da başlattık. Lekesizler klanımız, Lekesizler 2 klanımız ve Lekesizler Lig klanımız. 3 klanda da tüm canlı saldırılarımız peş peşine gelecek. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere rakiplerimizi bir inceleyeceğiz. Nasıl rakipler gelmiş arkadaşlar. Ana klanımızda şampiyon 2. Lekesizler 2 klanımızda şampiyon 3. Lekesizler Lig klanında da yanlış hatırlamıyorsam Usta 1 ligindeydik. Bakalım rakiplerimiz nasılmış. Şimdi ana hesabımızdayız. Bu arada like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Ana klanımızda başlangıç yapıyoruz. Üçüncü sırada yerimi almış bulunmaktayım. Necati abinin birinci ve ikinci hesabı da üstümde. Kalelere karışık askerler atacağız. Şampiyon 2 grubunda elimizden geldiğince mücadele edip şampiyon 1 grubuna çıkmaya çalışacağız. Güzel kadroları hazırladım. Sezon bilgileri diyelim ve rakiplerimiz nasılmış bir bakalım. Evet, gördüğümüz üzere Türk klanı bulunmuyor arkadaşlar. Bayağı yüksek seviyeli klanlar da var, düşük seviyeli klanlar da var. Bazıları yan klanlar olabilir. Şöyle en üst sıradaki klanla başlayalım. Çin klanı varmış bir tane. Onun dışında ikinci sıradaki ne klanıymış abi? Endonezya klanıymış. Sadece ana klanda böyle rakip klanlara bakacağım. Diğerlerine bu kadar ayrıntılı bakmayacağım arkadaşlar. Üçüncü sırada biz varız. Aslında bu seviyesi düşük klanlardan tırsıyorum. Vietnam klanı var. Çünkü bunların ana klanları şampiyon 1 grubunda oluyor. Yan klanları da şampiyon 2'de oluyor. Böyle bir sıkıntı var. George Hawk Wars isimli klan Amerika klanıymış. Bakın Amerika klanını bayağıdır görmüyordum. 25. seviye bir Amerikan klanı. Bu arada biz de boru değiliz. 24 seviye lekesizler bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Devam edelim. Vietnam klanı. Vietnamlılar, Çinliler, Endonezyalılar, Hindistanlılar çok fazla geliyor arkadaşlar. Bu arada Klan Savaş Ligi'nde sizlere Türk klanı geldi mi, denk geldi mi onları da yorumlarda yazınız. Bir tane daha Çin klanı. Yani şampiyon 2 grubunda görüyor musunuz? Bayağı bir Çin ve Vietnam savaşı var ya. Bakın bir tane daha Vietnam denk gelmiş. Army Vietnam isimli klan. Yani bir ara lig düştüğümüz zamanda da hep Çin klanı ve Vietnam klanları vardı. Güzel savaşıyorlar. Allah var. Ama biz de boş değiliz. Hani burası kurtlar sofrası ama biz de kurduz arkadaşlar. Şimdi bir tane saldırı yapayım. Sonra diğer klanlarımızdaki lig durumlarına bakalım.
Evet, askerlerimiz bu şekilde. Süper ejder saldırısı yapacağım arkadaşlar. Bu arada kimler var onu da göstereyim. Şöyle Necati abi var. Ben varım. Serhan abi var. Ferhat abi var. Şuursuz Ömer. Fatih var. Kürşat'ı üst klana çektik. Yani İzzet kardeşimizi. Benim ikinci hesap Kalisi de burada. Furkan var. Zeki var. Raptoruz Emrullah. Gandalf. Göktürk Hamdi ve Onur Bey. Bu şekilde bir 15'imiz var arkadaşlar. Saldırımıza bir geçelim. Efsane Lig'deki saldırımızı yapalım. Sonra Lekesizler 2'ye geçelim. İnşallah Lekesizler 2'de de bir şampiyon 2 grubuna çıkarız. Allah izin verirse. Şöyle bir baktım. Kartal topu şurada. Şu taraftan kahramanlarla bir gıdıklayalım. Ondan sonra giriş sağlayacağım. Bir tane de süper duvar kırıcı bıraktım. Şöyle bir bebek ejder gönderiyorum. Kahramanları içeri soktuk ya, güzel, vallahi güzel. Ejderleri de şuradan saldım, süper ejderleri. Zeppelin'i de çok beklemeyeceğim. Hızlı atacağım çünkü belediye binası merkezde arkadaşlar. Şöyle gönderdim. Kraliyeti de bıraktım. Erken bir koruyucu özelliği şurada basalım. Mis. Çiçek gibi giriş sağladık ama şurayı bir dondurmam lazım. Püskürtücü sıkıntı yaratacaktı. Bir tane vurdu. Eyvallah ama ikinciyi de vurmasın abi. Şurada hemen bir zehir büyüsü patlatalım. Süper ejderlerimizi öfkelemeye devam ediyoruz. Belediye binasını aldık. Bir an bir alamayacağız gibi oldu. Bir şeyler oldu ama aldık abi. Şu püskürtücü sen neymişsin ya? Ama dondurmayacağım. İnatla dondurmayacağım. Hemen öfke attım. Şurayı dondurdum abi. Hava savunması iyi sıkıyor. Şurada da kraliyetimiz var. Kraliçenin bir özelliğini bastım. Şöyle bir dondurma güzel olur gibime geldi. Çokluyu da alaydım daha tatlı olacaktı. Bir tane süper ejderimizi alttaki hava savunmasına kaybettik. Çokluyu kaya saçarı oradaki süper ejderler alır ama 3 yıldız gelmez gibi bir görüntü var. Şuradaki süper ejderler hava savunmasına çok eridi ya. Yani şu hava savunmasını alsak bir şeyler olabilir de belki. Ama arkada da bir hava savunması var. Bakacağız. Süper ejderlerimiz merkezde. Güzel. Kaya saçarı da indirdik. Sol taraftan da geliyoruz. Arkadaki hava savunması inseymiş. Net 3 yıldızmış arkadaşlar bu arada. Ama hala umudumuz var. Bir tane güdümlü geldi. Şuraya kadar bir sıkıntı yok. Ama şuradan sonrası hava savunması yer mi yemez mi belli olacak. Bakalım. %86'dayız. Güzel bir yüzde aldık. Yemeyecek ya. O havanı alıp ölür muhtemelen. Sol taraftaki süper ejder de dışarı kayacak. Sıkıntılı. Aynen sıkıntılı. Havan da indi. Aynen. Sonra ölecek. Topu alamaz. Ama güzel hasar verdi. Evet, sol tarafta da süper ejder topu aldıktan sonra depoya gidecektir. Oradan da bir cacık çıkmaz arkadaşlar.
Canı da güzel. Canı güzel lan, vur lan. Belki depoya vurmasan olurdu bir şeyler de %93. Evet, güzel bir savaştı. 30 kupa aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Hemen şöyle bir ordu tazeleyelim. Lafı da daha fazla uzatmayalım. Lekesizler 2 klanına geçelim. Sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Yorumlarda hangi klanımızla lig atlarız, hangi klanımızla lig düşeriz ya da hangi klanımızda sabit kalırız. 3 klan içinde yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayınız. Ganimetimiz var. Güzel. Bir duvar basıp devam edeceğim hemen. Şöyle sizlerle birlikte birinci duvarımı bastım. Bir de ikinci duvarımı bastım. 4x yıldız bonusu var. Kaçırmayınız. Klan kalemiz cayır cayır doluyor arkadaşlar. Bir daha duvar basma şansı oldu. Şu duvarlardan bir kurtulayım artık ya. Vallahi sıktı yani. Sürekli duvar bas, sürekli duvar bas. Nereye kadar? Evet, burada klan kalelerimiz dolmuş. Bir tek Türkmen'in klan kalesi bulunuyor. Bir de Malazgirt Doğan'ın. Üyeleri de değiştirebiliriz. Bakmadım tam olarak açıkçası. Şimdi buradaki rakiplerimize bakalım. Burada da herhangi bir Türk klanı bulunmuyor gördüğüm kadarıyla. Aynen. 22. seviye, 14. seviye, 15, 14, 4. seviye, 17. seviye ve 22. seviye klanlar var. Şu 4. seviye Set for Battle nasıl bir klanmış? Bu da Amerika. Aha, Discord'ları var. Lig için girmişler ya, aynen. 4. klan falan baksanıza. Set 4 Battle yazıyor. Bakalım arkadaşlar durum ne olacak? İnşallah burada bir lig atlarız ya. Rakipleri yememiz lazım. Şöyle gözümüze çarpan başka var mı? Ghost Rider var. Ghost Rider üstte var mıydı ya? Endonezya klanı bakın. Yine Endonezya klanı geldi. Şöyle bir bakalım ya, merak ettim vallahi. Siz merak ettiniz mi bilmiyorum da. <clears throat> Kore. Kore geldi. Aa, bunlar Titan Ligi'nde falan. Kupa kasmıyorlar. Bilmiyorum yani, şu an bunlar lig düşebilir pozisyonundalar. Ama belli olmaz, dediğim gibi bakacağız. Şunlar neymiş abi? Çin klanı. Ulan başka ülke yok mu anasını satayım? İtalya'dır, İspanya'dır, Fransa'dır. Nerede abi bunlar? Şunlar neymiş? Uluslararası. Destroyers. Vallahi full aynı ülkeler ya. Bangladeş. Aa bak Bangladeş. Bu sefer farklı geldi ama e-spor klanı falan diyor bak. Welcome to Jago BD Official E-Sport klanı. Vallahi e-sport klanı diyorlar arkadaşlar. Bizi sünnet etmesinler. <laughs> Vallahi bu ne lan? Bu neymiş? Hindistan klanı geliyor. Welcome to Winner Clan.
Evet, farklı farklı klanlar vardı. Şu e-spor klanı falan filan diyor. Boş mu yapmışlar bilmiyorum. Kaynatıyorlar mı, ciddiler mi? Birazcık ciddi gibi geldi bana. Bir onlar tırsıttı. Onun dışındakilerden pek şeyim olmadı arkadaşlar. Buradaki kadromuzu da koruduk. Onun dışında bir de takviyeler oldu arkadaşlar. Kimleri takviye ettik? İzzet'i buraya taşıdık. İzzet'in savaşlar güzeldi. Bir hesabını ana klana çekmiştik. İki tanesi de burada. Zaten bir de Crazy var. O da Crazy Pus Lekesizlerlik kanındaydı. Buraya aldık. Bir de Bursamanya ana klandaydı. Onu da bu klana çektik. Serhan abinin burada 3 tane hesabı oldu. Aynen. Serhan abi bu ligde çok iddialı. Çok güzel yıldızlar alacağım dedi. İnşallah burada lig atlamamıza vesile olur. Güzel savaşlar bekliyoruz. Lekesizler iki klanında da işimiz bitti arkadaşlar. Bağış ordusuyla bir tane saldırı atalım. Haydi sizlerle birlikte. Sonra da Lekesizler Lig klanına geçeceğim. Terso bir düzen geldi. En tersten saldırmayacağım bu yüzden. Şöyle üst taraftan saldırı gerçekleştireceğim. Kahramanları da buradan atacağım. Zeppelin'i zaten o tarafa doğru yollayacağım için birazcık yetileri yandan attım arkadaşlar. Şöyle binicileri de saldım. Koruyucuyu bıraktım. Zeppelin'i attım. Öfkeler gelsin. Balonlar gelsin. Askerleri çok kaybettik ama bastım gitti koruyucuyu da erkenden. Balonlar haydi. Devam edin abi. Kraliyeti şuradan saldım. Yetileri öfkeledim. Şuraya bir dondurma attım. Balonları da dıştan destek olarak atıyorum. Şöyle güzeliz. Merkezde bir öfke daha patlattım. Şurayı dondurdum. Bir de şurayı dondurdum. Orada belki balonlar... Anam donduramadık lan. Ulan donduramadık lan. Kraliyet gidiyor. Kraliyet bir şeyler yapacak gibi gidiyor abi. <laughs> Vallahi üst tarafta da kahramanlar var ha. İlginç yani. Şöyle bir 3 yıldız alır mıyız? Bilemedim ama şuradaki kahramanlara barbar desteği atayım. Barbarlar da 45'lik klan kalelerine destek olarak. Hani bir tane asker yeri kalıyor ya arkadaşlar. O yüzden bastım. Alt tarafta kraliyetimiz güzel iş yaptı ama maalesef ölmüş. Kraliçe de şuradan bir şeyler yapacak. Güzel ganimet aldık abi. Allah bereket versin. İşte Kalisi ve BG06 hesabından genellikle Efsane Lig'de böyle saldırılar yapıyorum. Bir tek şuradaki altın depoları kaldı. Birazcık altını bıraktık. Onun dışında saldırımız benim için idealdi. 20 kupa aldık. Klan Kalesi'nde ganimet var mı? Daha demin çektik ya. Aynen unuttum. Tamam. Güzel ganimetimiz birikiyor. Hemen şöyle iki tane daha bağış ordumu basayım arkadaşlar. Ve Lekesizler Lig klanımıza geçelim. Evet, son klanımıza geldik arkadaşlar. Buradaki durum neymiş bir bakalım.
Rakibimiz direkt Kürdistan is One klanı geldi. İnşallah güzel bir mağlubiyet tattırırız onlara. Şimdi burada da yeni oyuncularımız var arkadaşlar. Gökbörü önceki ligde katılmamıştı. İşleri vardı, onu aldık. Soykan yeni transferimiz. İsim değişiklikleri var tabii ki. Bu Burak'ı tanıyorsunuz. Başka bir kişi değil. Eslem yeni geldi. Gökkurt Gökbörü'nün ikinci hesabı. Betel Gues'e geldi. Lekesiz Emin yeni geldi. Barut zaten buradaydı, bizdeydi. Mezar Kabul. Anason'u zaten tanıyorsunuz. Mami burada. Türk Bey'i de yeni geldi. Kadromuz bu şekilde. Her klanımızda arkadaşlar birer ikişer tane yedek bıraktık. Ne olur ne olmaz, hastalığı var. Bir sıkıntı olur. Savaş yapamayacak olur. Hemen değişiklik yaparız. Burada neymişiz? Evet, yanlış hatırlamamışım. Usta 1 ligindeymişiz. Halong Bay klanıyla başlayalım. Halong Bay yine Vietnam abi. Ulan Vietnamlılar Clash of Clans'ı esir almış ya. Bu nedir böyle? Burada ne? Yine Vietnam abi. Yani görüyorsunuz. Çıldırmamak elde değil. Çin geldi abi. Ulan saatine göre mi geldi ya? Başlattığımız saatte mi bunlar denk geliyor? Yine Vietnam abi. Vallahi yine Vietnam. Biz varız zaten. Kürdistan klanı var. Irak klanıymış bunlar da. <sighs> Yenmemiz lazım. Anladınız siz. Şöyle bir bakalım. Portekiz. Heh, sonunda Portekiz klanı geldi ya. Ulan neredesiniz siz? O kadar Avrupa klanı var. İspanya, İtalya, Portekiz, Fransa. Bunları görelim abi. Ben hiç Fransa rakibi geldiğini hatırlamıyorum yani. Kore geldi. Yani oyunda Vietnam, işte dediğimiz gibi belli ülkeler zaten saydık. Hep onlar esir almış ya. Bizim Türk klanları da baya fazla maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, burada savaş yapmayacağım. Çünkü klan kalemde atıcı var. Atıcı atılmış. Boş istek atmışım galiba. O yüzden atıcı gelmiş. Hadi ya, saldıracağım, ne olacak sanki. Burada da ejder binici, ejder balon kombinasyonu zaten gördünüz. Titan Ligi'ndeyiz. Bir tane köy binası, 13 köye saldırayım. Ondan sonra da sizlere veda edeyim arkadaşlar. Bu arada çok mutsuzum. Bilgisayarımın ekranıyla bu tabanının olduğu yerde bir kırık oldu. Bilgisayarı tamire götürecektim. Tam o sırada da işte biliyorsunuz lig başladı arkadaşlar. Veremedim. İnşallah bir sıkıntı olmamıştır ya. İnşallah çok masraf olmamıştır. O da korkutuyor beni. Garantisi de bitti çünkü. Yani kasa masa değişikliği falan filan derlerse yüklü bir miktar çıkacak. Sıkıntılı olur. Aslında şu köy kolaymış ya. Şurayı üçleyelim değil mi arkadaşlar? Ganimeti de güzel. Evet, buraya saldıracağım.
Şimdi şöyle barbar kral, kraliçe, buz golemi attım. Kenar temizliğimizi yapalım. Şuradan bir duvar kırıcılarımızı salalım. Üst taraftan bir bebek ejder attım. Duvarı parçalıyoruz galiba. Parçaladık. Ejderleri attık abi. Ejder bincileri biraz erken attım. Önce balonları atıp sonra onları atmam lazımdı. Neyse sıkıntı yok. Hemen Zeppelin'imiz geldi. Kraliyetli 7. seviye. Onu da koruyucu özelliğinin içerisine alayım arkadaşlar. Şu duvar kırıcıyı da atacağım. İnşallah atıcılar belediye binasını alır. Almasalar da oradaki ejderler desteğe gelecektir. Ulan atıcılar da güzel hasar bıraktı he. Delikanlı çocuklarmış. Baksana atıcılar yargı dağıttı ama belediye binasının tabii ki 13 olmasının da etkisi var. Yanındaki savunmaların çok çok ağır olmamasının da etkisi var. Yarasaları salmasam mı ya? Ama şimdi ordu karışacak yarasaları salmazsak. Ama abi yollamayalım ki elimizde iksir kalsın değil mi? Aynen. Burada hesabımız max değil sonuçta. Birazcık kazanmaya yönelik oynayalım. O yüzden kalsın. 6 yarasa 3 tane dondurma olmadan ulan ejderleri, ejder binicileri de fazla fazla atmışım. Keşke biraz daha yavaş yavaş atsaydım da daha fazla karımız olsaydı. İzleyenler kesin diyor ki ulan ne cimri adamsın sen be. Sen YouTuber'sın. İşte hesap kasması öyle kolay olmuyor arkadaşlar. 3 tane hesabı ben nasıl kastım böyle sanıyorsunuz? Gramı gramına, altını iksiri, kara iksirine kadar kuruş kuruş, damla damla biriktirdim. Evet öyle oluyor. Zaten hepiniz iyi biliyorsunuzdur. Şunları sildim abi. Tekrardan bir ordu bastım. Ama ve lakin öfkeymiş, tamam güzel. Şuraya yanına 3 dondurma, bir de yarasaları çaktık mı? Tamam. Ganimet de güzel. Aa, savunmada basarım ben bu ganimetle. İksire ne bassak abi? Laboratuvar doluymuş. Laboratuvara bekletelim aynen. Belediye binasını bir basasım geldi yani aslında. Hava savunması yükselteceğim. X'yi basmayacağım arkadaşlar. Şöyle tamam güzel. Şey de basmayacağım. İnşaat iksiri falan basmayacağım. Bir tane inşaatçı kalmış. En yakın inşaatçı 8 günmüş abi. Ben gidip şimdi bunu da doldurursam ganimetler bayağı bir çöpe gider. Birazcık bekleyelim. Sonrasında duruma göre bakarız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.